Minecraft Survival serimin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde karşı adayı geçeceğiz ve karşı adada maden arayacağız arkadaşlar. Eğer elmas bulursak hemen elmas kazma yapacağım ve karşı tarafa portal açacağım. Nether'a doğru. Şöyle karşı tarafa geçtik arkadaşlar. Evet. İleride bir maden açacağım. Şöyle gidelim. İlla ki bir mağara gibi bir yer vardır. Oradan bir maden açarız. Yağmur da yağıyor. Şöyle aşağıya doğru indik. Burada bir tane demir var. Demiri alacağım. Aldık. İki tane çıktı. Daha fazla çıkmadı. Üç tane creeper var toplamda saydığım kadarıyla. Patlama. Patlamayın. Hayır. Yapma. Patladı maalesef. Neyse, sıkıntı yok. Bir tane daha creeper var. Bari bundan kaçalım da patlamasın. Patlama lan. Tamam. İşini bitirdik. Buradan bir aşağıya inelim bakalım. Meşalemiz var mı? Bir tane var. Şurada demir var. Demiri alalım. Yanımızda bayağı bir tahta var arkadaşlar. Burada uzun bir süre kalırsak diye. Orada kar mı var? Evet, bayağı bir kar var arkadaşlar. Kurt evcil, evcilleştirmek istersek oraya da gidebiliriz. Yani kurt olabilir belki. Bir ses mi duydum? Hayır. Yanlış duymuşuz. İskelet sesi gibi bir ses duydum gibi geldi arkadaşlar. Buradan aşağıya insek nasıl olur? Hasar aldık. Buradan atlayabilir miyiz acaba suya? Buradan atlayacağım. Hadi. Tamamdır, hasar almadık. Aha. Bakır var. Gereksiz de. Yine de şöyle kıralım. Buradan aşağıya doğru kazacağım arkadaşlar. Umarım güzel bir şey buluruz.
Sanki bir mağara var gibi geldi. Evet, baltamız kırıldı. Şey, kazmamız. Bir tane daha varmış kazma. Bununla devam edelim bari. Yanlış yaptık. Böyle seksen çubuk yaptım. on iki tane meşale bence yeterli olur. Şimdi pek iyi şeyler çıkmıyor da aşağıda illaki gümüş falan buluruz. E, gümüş diyorum. Elmas. Bir tane meşale koyacağım. Sizin daha rahat görebilmeniz için. Hadi güzel bir maden falan çıksın. Bakır çıktı. Çıkmasa da olurdu yani. Toprak. Umarım suya çıkmıyordur. Hadi suya çıkmasın. Tamam, suya çıkmıyor. Bu da bir şey. Acaba bir madene falan çıkıyor olabilir mi? Şuradan devam ediyor çünkü toprak. Dur, kürekle kıralım. Yok, bir yere çıkmıyor. Neyse, şöyle aşağıya doğru devam edelim o zaman. Yok, maden sandım da maden değilmiş. Aha. Orada bir şey mi var? Yok, biz göremiyormuşuz karanlıktan. Neyse, devam edelim. Hadi artık. Delireceğim, hiçbir şey çıkmıyor. Tamam. Meşale koyduk. Direkt kırıldılar. Meşaleyi şuraya bırakalım. Yapamadım. Oldu. Şuraya şöyle bırakalım şeyi tekrardan. Taşı. Fazla kırdım çünkü. Yine bakır var. Ama zaman kaybetmeyeceğim bakırla. E hadi artık. Güzel bir maden. Ne oldu? Oyun bayağı kastı arkadaşlar. Bir maden falan olabilir aşağıda. Bu arada demir kazma getirmemişiz arkadaşlar. Ama ham demirimiz var. Gerekirse demir kazma yapabiliriz. Biraz daha aşağıya doğru kazdıktan sonra sağa sola gitmeye başlayacağım. Yani öyle daha rahat olabilir.
Acaba bu kadar aşağı inmek yeterli mi elmas için? Hani bayağı bir derinlerdeyiz çünkü. Köy falan olsa köyü falan da arardım da. Buralarda köy de yok. Şöyle devam edelim. O çıkan neydi? Bakır mı? Bakır. Hiçbir işimize yaramaz. Hemen bir tane çalışma masası yapalım. Başka hiç yok mu ya? Maalesef hiç yokmuş. O zaman şöyle yapacağız. Böyle yaptık. Bir tane de balta yapalım. Ne olur ne olmaz. Yaratık falan çıkarsa baltayla dövüşürüz. Tamam. Şimdi şöyle devam edelim. İkinci kez kasıyor. İyi bir maden çıkabilir. Tam bakır. Hiçbir işimize yaramaz. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Yani siz ne görüyorsanız ben de şu an onu görüyorum. Bayağı fazla kırmışız aşağıya doğru. Bence yeterince kazdık şeye doğru, aşağıya doğru. Aha. Maden var ve o madene daha önce inmişiz galiba. Yok, inmemişiz. Ama aşağıda lavlar var. Atlarsak ölebiliriz. Bir şeye bakacağım. Altın var. İnmeye değer. Şöyle yapalım o zaman. Yanlış yaptık. Şimdi arkadaşlar böyle karşı tarafa geçmek için, aşağıya inmek için bir taktik buldum. Böyle dümdüz gideceğiz. Başka çaremiz yok şu anlık. Abo. Kaç tane iskelet var? Bu kadar iskelette dövüşemeyiz. Ama gitmek istiyorum karşı tarafa. O zaman şuradan gideceğiz. En garanti yol burası. Yani başka türlü gidemeyiz. Çok sıkıntı. Kesin oradaki iskeletler falan bizi indirir. Var ya burada bir düşsek. Lavda yanarız. Hadi. Şu an lavdan hiçbir şey göremiyorum. Aşırı parlıyor. Meşaleyi bıraktım oraya. En azından bir önümüzü görebilelim diye.
Güzel, bence karşı tarafa geçtik sayılır. Tamam, hiç yoktan iyidir. Yani geçtik sayılır bence. En garanti yöntem buydu arkadaşlar. Biraz uzun sürdü ama en azından geçebildik rahat bir şekilde. Önceki bölümlerde baktım böyle aşağıya falan inemiyoruz. En iyisi böyle bir yolda geçelim dedim. Evet, geçtik. Şöyle bir meşalemizi koyalım buraya. Aman düşmeyelim. Düşersek çok sıkıntı çünkü. Hiç riske girmeyeceğim. Şu son meşaleyi aşağıya atsak mı? Hadi atalım son meşalemizi. Attım. Dört tane daha meşale yapalım. Meşaleyi aşağı attım ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi meşale parlıyor orada. Sanırım o bizim meşalemiz. Altında bir şey var mı? Var. Rahatça kırabiliriz. Kırdık. Demiri de aldık. Şimdi aşağıya şöyle ineceğiz arkadaşlar. Oldu. Yani bence gayet rahat indik. Şuradaki lavı da kapatalım. İşimize yarar kapatırsak. Aman düşüyorduk. Kapattım. Şimdi söner oradaki lav. Yarası da orada uçuyormuş. Ama tabii şimdi bayağı bir karanlık olacak. Onu da engellemek için böyle bir meşale koydum. Redstone var. Pek bir işimize yaramaz bence. Hızlıca şöyle çalışma masasını bırakalım. Nerede kırık taşlarımız? Şöyle ham demirleri eritelim bir. Tamam. O ara biz de biraz araştıralım mağarayı. Onlar erirken. Bunların hepsiyle baş edemeyiz biz. Diyeyim yani ben size. Çok sıkıntı. Yani altın zırhımız falan var da yine de çok zor olur. Lan zombiler geliyor. Kaçalım. Şuraya meşale bırakacağım. Gelmeyin lan.
Bak gelme. The Walking Dead'de miyiz lan biz? Tamam, bunlar yeterli olur. Bir ses duydum. Tamam, yarasa önemsiz. Bunu da aldım. Hadi hızlıca. Nerede? Demirimiz şurada. Tamam, demir kazmamızı yaptık. Hızlıca altınları topluyorum. Bayağı bir altınımız da oldu. Evdekileri de sayarsak. Ama meşalemiz yine bitmiş. Buraya kadar gitmek aslında anlamsızdı ama. Bir de şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Sandık yapalım da ihtiyacımız olmayan şeyleri buraya koyarız. Tamam, bunlara şu an ihtiyacımız yok bence. En azından biraz alan açmış olalım. Umarım ölmeyiz. Örümcek geliyor bize de. Gelsin. Onun icabına bakarız rahat bir şekilde. Gel lan. Bak nasıl zıplaya zıplaya geliyor. Bu da farklı bir örümceğe benziyor. Mağara örümceği midir nedir? Lan. Bir tane daha var. O da geliyor. Gelsin. Oha, vurdu. Bayağı uzaktan vurabiliyor. Bir daha gelmesin o. Aha. Burada galiba şeyler ölmüş. Deniz anası mıydı? Ahtapot muydu ne? Tam hatırlayamadım adını arkadaşlar. Geliyorlar. Hiçbir şey göremiyorum. Mecbur böyle ışık koyup geri çekileceğim. Bak gelme. Hayır, kaçacağım. Kaçmak zorundayım arkadaşlar. İskelet de saldırıyor oradan. Kaçmazsak bunlar bizi yer. Geliyorlar. Lan bak gelmeyin, yakarım. Bir de yukarıdan suikast yapar gibi geliyorlar.
Hadi lan gelin. Gel yiyorsa. Lan. Tamam. Yanında bir aklınız başınıza gelsin. Kaçmam lazım. Burası neresi ya? Bayağı uzaklaştık. Bak gelmeyin artık. Güzel. En azından birini aldık. Tamam. Hepsini aldık. Ama bayağı bir hasar aldık biz de. Şöyle en azından bunları yiyelim bir. Oldu. Biraz canımız yenilensin en azından. Yani bayağı bir saldırdı zombilerde de. Ne kadar çok zombi varsa burada. Şu ahtapot keselerini ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok ama. Bunları da toplayalım. Altın işimize yarar. Tam zırh falan yaparız. Topladık. Şuradan gidelim bari. Bu arada açlık barımız da bayağı azaldı. Aynı yere mi çıktık acaba? Aynı yer gibi duruyor. Eyvah eyvah. Dur lan, ben bunlara güzel bir saldırı yaparım. Hadi patla. Lan. Kesin öldük. İskelet patlar diye düşündüm de patlamadı. Hadi. Hayır, öldük. Ne oldu, hiçbir şey göremiyorum. Hayır. Öldük arkadaşlar. Orada hiçbir şey göremiyordum. Görebilseydim belki kaçabilirdim de. Ama bence güzel bir video oldu arkadaşlar. Tüm malzemelerimiz de gitmiş. İsterseniz sonraki bölümde devam edelim ve malzemelerimizi geri almaya çalışalım arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Daha fazla Minecraft Survival videosu için kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın.